Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bulmaca çözmeyi planlıyorum. Bu bulmacaları çözerken konumu nasıl daha iyi analiz edebiliriz? Nasıl kendimize saldırabiliriz? Bunlara değinmek istiyorum. Öyleyse ilk bulmacamıza geçelim. İlk bulmacamıza baktığımızda burada bizim bir kalemizin olduğunu görüyoruz ve üç piyonumuzun. Rakibin ise iki kalesinin, bir filinin ve üç piyon olduğunu görüyoruz. Yani rakip bizden bir kale bir fil daha üstün. Ama şöyle bir şey var ki rakibimizin şahı çok güvensiz bir konumda. Her zaman saldırılara açık olabilir. O yüzden şuna dikkat ediyoruz. Şah nasıl çekebilirim? Çünkü ön kaçabileceği hiçbir yer yok. Şah çekersek mat olacak. Şah nasıl çekebilirim? İki tane şah çekiş var burada. Kale A beşten şah çekebiliriz. Kale B altıdan şah çekebiliriz. Önce kale B altıya bakalım. Kale B altı ile şah çekersek piyonla kırdıktan sonra yine piyonu sürüp şah çekmeye çalışsak bu sefer aşağı veya yukarı kaçabiliyor. Ama eğer kale A beşten şah çekersek piyonla kırmak zorunda olduğu için piyonla kırdığında B beş sürebiliriz. B beş sürersek şahı hiçbir yere kaçamaz. Bu yüzden kaleyle kırmak zorunda. Biz de bu sefer piyonla kırdığımızda rakibimizin mat olduğunu görüyoruz. Hemen deniyoruz. Evet. Yeni videomuza, yeni bulmacamıza geçelim. Şimdi burada da bir konum görüyoruz. Bizim bir kale bir vezirimiz var ve iki piyonumuz var. Rakibimizin bir vezir bir kalesi var bizim gibi aynı. Artı olarak onun iki piyonları değiştirdikten sonra iki piyon, iki at ve bir fil üstün olduğunu görüyoruz. Burada da yine şahının güvensiz olduğunu görüyoruz. Bizim de şahımız güvensiz ama hamle sırası bizde olduğu için tempoyla saldırabiliriz rakibine, rakibimizin şahına, bizim şahımızdan önce. Şimdi burada şah çekiş arıyoruz. Her zaman ilk olarak şah çekiş aramalıyız. Sonra alış aramalıyız. Sonra tehdit aramalıyız. Bunun adı şat analizi oluyor. Şah çekiş, alış, tehdit. Şimdi şah çekiş arıyoruz. Kaç tane şah çekiş var bakalım. Kale A dörtten şah çekebiliyoruz. Şahı B beşe kaçabiliyor. Şimdi şah çekebiliyor muyuz? Buradan çekebiliyoruz ama fille kırdıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Başka bir konum bak, başka bir şah çekiş arayalım. Kale çarpı C beş yapabiliriz. Kale çarpı C beşten sonra şahla kırabilir. Şahla kırdığında vezirimizi gelebiliriz. Evet, yedi karesine. Vezirimize yediye geldiğimizde şöyle C altıya gelir. Sonra yine F altıdan şah çekeriz. Buradan da bir şey çıkmıyor. Doğrusu. Başka bir şey arayalım. Vezirle F dörtten şah çekebiliriz.
F dörtten şah çektiğimizde şahını hiçbir yere kaçamaz. Araya bir tek fili kapayabiliyor. Araya fili kaparsa eğer, şimdi vezirle fili kırıyoruz ve mat oluyor. Piyonu da sürebilir. Piyonu sürdüğünde önce şuna bakmalıyız. Başka nereden şah çekebilirim? F yediden şah çekebiliriz. F yediden şah çektiğinde veziri kapabilir. Veziri kırdığımızda yine mat oluyor. Yeni bulmacamıza geçelim. Yine şah çekiş arıyoruz ilk olarak. Fil B üçten şah çekebiliriz. İlk gözüme o çarptı. Fil B üçten şah çektiğimizde mecburen E yedi karesine kaçabiliyor. Başka bir hamlesi yok. E yediye kaçtığında yine şah çekiş arıyoruz. Kale C yediden şah çekebiliriz. Mecburen yine E sekize kaçmak zorunda. E sekize kaçtığında kale ile E dörtten şah çekebiliyoruz. Ama böyle bir hamle oynarsak buradan kaçabildiğini görüyoruz. O yüzden bunun olduğunu düşünmüyorum ama daha analizli bir şekilde birazdan bakarım. Burada fili gelebiliriz. Aynen, direkt mat oluyor. Fili gelebilir. Şimdi burada şah çekiş arıyoruz. Tek şah çekişin H yedi olduğunu görüyoruz. H yediye mecburen şahını G yedi karesine gelmek zorunda. Şahını G yediye geldiğinde ne oynayabiliriz? Şimdi burada yine şah çekiş aramalıyız. Öyle düşünüyorum. Ama şah çekiş bulamıyoruz. O yüzden alışa bakalım piyano sürdükten sonra. Vezir çarpı G beş yapabiliyoruz ama vezirle kırdıktan sonra hiçbir işe yaramadığını görüyoruz. O yüzden bu şah çekişin olmadığını görmüş oluyoruz. Burada bakalım ne oynayabiliriz. Ee, düşünüyorum. Alış piyano alabiliriz yine ama yine hiçbir şey kazandırmıyor. O zaman tehdide bakalım. Ne tehdidi oluşturabiliriz? Öncelikle bunu aramalıyız. Rakibinin burada sıkışmış bir filini görüyoruz. Vezirini görüyoruz. Buradan arkaya sızmak isteyecek. O yüzden ya burayı tutmamız gerekiyor ya şah çekmemiz gerekiyor. Aslında öncelikle şah çekerek şahı buraya kaçtırması sağlayarak matı engellemiş oluyoruz. O yüzden H yedi oynamalıyız diye düşünüyorum. Şahı G yediye gelebilir. Şahı G yediye geldiği zaman ne oynayabiliriz? Düşünüyorum.
Gerçekten bulamadım. H yediye geliyoruz. Şah G yediye geliyor. Piyon sürebiliyor muyuz? Kırsa. Atla kırsak. Atla kırsa. Bir şey elde etmedik. O yüzden H yedi değil gibi ama H yedi olmak zorunda çünkü buradan şah çekiyor falan. Çok sıkışık konumda kalıyoruz. H yedi, şah G yedi. Atı G üçe gelsek. H altı falan isteyip. Atı G üçe gelsek. Kırsa gelsek. B dörtten şah çekse. Veziri kapamıyoruz. Piyonu sürsek. Fille kırsa, vezirle kırsa. Fille kırmaz o yüzden. Burada B ikiden şah çekebilir. B ikiden şah çektiğinde E bire kaçabiliriz. Zaten bir kere tempo bıraksa buradan çok güzel bir şekilde gireceğiz. Piyonu kıracak. Böyle geleceğiz falan. Denemek istiyorum ya. H yedi, at G üç. Evet, doğruymuş. Burada atı H beşe gelebiliriz. Kırdığında çatal atarız. Sonra kaleyi de alırız. Başka bir şey yok sanırım. Evet. Zor da.
Şimdi burada biraz daha kolay bir konum görüyoruz. Şah çekiş arıyoruz. Vezirle yapabiliyoruz. Bir de atla yapabiliyoruz. Vezirle yaptığımızda hiçbir şey elde edemiyoruz kırdıktan sonra. Böyle geliyoruz falan. Ama atla kırdığımız, atla geldiğimiz zaman herhangi bir taşla kırdığında piyonu kırıp mat edebiliyoruz rakibimize. Basit bu. Şimdi yeni bir konum görüyoruz. Şah çekiş arıyoruz. H beşten şah çekebiliriz. F beşten şah çekebiliriz. İkisine de bakalım. Eğer F beşten şah H beşten F beşten şah çekersek H beş karesine gidiyor şahı. Şimdi şah çekemiyoruz. O yüzden H beş sürersek F altıya kaçtığında şahını burada piyonu kırabiliriz E beşi. Ama doğru cevabın E beş kırmak olduğunu düşünmüyorum. Başka bir hamle arıyorum. H beş, şah F altı, kırsak kırsak yine hiçbir şey demiyorum. Acaba atı falan mı düşürmeye çalışıyor? Burada ama atımız da boştu. O yüzden tempoyu bırakmamamız gerektiğini düşünüyorum. H beş sürsek zaten F beş sürdüğümüzde fille feda edebilir. Rakip alet olarak üstün. O yüzden H beş sürmemiz gerektiğini düşünüyorum ilk konum olarak. Şu F altıya kaçarsa H beş, F altı, şu F altı, Acaba F çarpı E beş, D çarpı E beş, kaleyi F bire geldikten sonra evet rakibimiz mat oluyor. Ama eğer piyonla kırarsak şahla kırdığında bu sefer de kalesi mi düşüyor? Kalesi düşüyor ama mat olabilir burada bence. Piyonu sürsek kırsa kırmak zorunda. Kırsa atı gelsek geri kaçıyor. Yok ya, bence direkt çatal atacağız. Evet. Öyleyse bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.